Merhaba değerli izleyicilerimiz. I2 Medya'da yine günün gelişmeleriyle ve onlara bağlı yorumlarla karşınızdayım. Efendim, İzmir yaralarını sarmaya devam ediyor. Ülkede adeta bir genel seferberlik ilan edildi. Kampanyalar birbirini izliyor. Herkes canım İzmir'imizin ve onun yaralı halkının yardımına koşmaya çalışıyor. Efendim, bunlardan biri de Müge Anlı'ydı. Müge Anlı biliyorsunuz izleyicilerinden gelen yardımlarla bugüne kadar 10 mobil aşevi oluşturdu. Kızılay'la birlikte Malatya'dan Erzincan'a kadar, hatta sel felaketi yaşayan Giresun'a kadar her yere yetişti. Orada yemek ikramlarında bulundu afetzedelere. Son olarak daha İzmir depreminin 1-1,5 saat sonrasında onun tırı, Müge Anlı dostları aşevinin, mobil aşevinin tırı afet bölgesindeydi, Bayraklı'daydı. Orada hemen yemek servisine geçtiler. Bu sabah daha Müge Anlı bunları anlatırken kendi kendine bir kampanya oluştu. Bir saat içinde 1 milyon 200 bin lira küsur efendim bağış toplandı. Herkes cep telefonundan 10 liralık bağışlarda bulundu. Biz de ailemizle birlikte katkıda bulunduk. İnanılır gibi değil. Yani bir aşevi, bir mobil tır daha yapılabilecek kadar para toplandı bir saat içinde. Hep söylüyorum, Müge Anlı Türkiye'nin en büyük sivil toplum kuruluşu örgütüdür. Onun hitap ettiği kitle, onun etkilediği kitle kadar büyük ve vefalı, girişken, aktif bir sosyal kitle yok. Hemen Müge Anlı'nın etrafında toplandılar ve İzmir'in yardımına koştular. Vallahi sabahtan beri izliyorum. Hakikaten tüylerim ürperiyor. Orada kadınlar diyorlar ki ya biz yardım etmiştik bu kampanya zamanında. İşte Malatya'da, Elazığ'da deprem olduğunda 10 lira 10 lira göndermiştik. Şimdi bakın biz onun faydasını görüyoruz. Müge Anlı'nın mobil aşevi geldi. Biz şimdi ondan yemek yiyoruz. Sanki kendi mutfağımızdan yemek yiyormuş gibiyiz diyorlar. Müge Anlı'nın tabii ki çok normal gözleri doldu. Ya çok güzel bir iş. Harika bir imece. Yani Memlekette her türlü afetten kendine siyasi menfaat, rant yontmaya çalışanlar var. Geçen videoda kulaklarını çınlattık. İşte gavur İzmir, oh olsun, hak ettiler vesaire diyenler de var. İşte böyle insanların imece yaptığı, birbirlerinin yardımına koşmak için fırsat aradığı bir toplumumuz da var çok şükür ki. Gelin görün ki yine gözüme batan çapaklar var. Biraz veryansın edeceğim onlara izninizle. Efendim, İzmir'de öğle saatlerinde deprem oldu. İnsanlar hala enkazın altındaydı. Yardım bekliyorlardı. Kaç ölümüz, kaç yaralımız var bilmiyorduk. O dakikalarda, o saatlerde, onun akşamında İstanbul'da iki ayrı noktada Cadılar Bayramı'nı kutladı sosyetenin ünlüleri tırnak içinde. Şeyma Subaşı da vardı aralarında. Giyinmişler, kuşanmışlar. Makyajlar yapmışlar, böyle vampir makyajı, korkunç makyaj, cadı kostüm. Hiç gerek yoktu. Cadıya benzemek için sizin kostüm giymenize, makyaj yapmanıza gerek var mı ya? Gerek var mı? Zahmete girmişsiniz. Orada 400 kilometre ötede insanlar can çekişirken, pandemi denen bir gerçekle hepimiz yüz yüzeyken, siz acının zerresini hissetmeden, bir gram sorumluluk duymadan süslenip püslenip Cadılar Bayramı'nı kutluyorsunuz. Artı yüzünüzde ne maske, ne bir koruma önlemi, ne sosyal mesafe, ne hijyen, hiçbir şey gözetmeden birbirinizin içinde parti yapıyorsunuz. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. İçinden daha gelen çok şey var size hitap etmek için ama hani burası ailelerinde izlediği, gerçekten sosyal sorumluluk bilinci taşıyan ve Türkiye'deki genel geçer bütün medya kurallarını benimseyen, riayet eden bir efendim YouTube kanalı. Onun için daha fazlasını söylemeye dilim varmıyor ama siz anlamışsınızdır gırtlağımdan içeriye geri ittiğim cümleleri, hitapları. Ya Cadılar Bayramı ne? Cadılar Bayramı ne? Amerika'da işte bal kabağı oyarlar, fenerler dolaştırırlar. Efendim birbirlerini korkuturlar çocuklar, şeker isterler bilmem ne. Ya tamamen bir batı geleneği. Hoş hani batı geleneği falan deyip de sırtımızı dönmüyoruz. Eğlence olsun, insanlar tamam yapsınlar etsinler, önemli değil. Çocuklar eğlensin en azından. Tamam, karşı değilim.
Aman ille de efendim Cadılar Bayramı'nda biz hatim indirelim falan diye bir şeyim de yok. İddiam da yok. İsteyen istediği gibi yaşasın. Ama senin memleketinde bir deprem felaketi olmuşken, insanlar yardım çığlıkları atarken enkazın altında ve üstüne üstlük koronavirüs salgını gibi bir ölümcül tehlike varken sen Cadılar Bayramı'nı partide kutlayamazsın kardeşim. Yok böyle bir hak. Yani bunun adı benim adaletimce cinayete tam teşebbüstür. Cinayete tam teşebbüstür ya. Ne Cadılar Bayramı? Bir de makyaj yapmışlar, gözlerini morartmışlar, ağızlarının kenarından kanlar akıtmışlar sözde. Cadı kostümleri giymişler. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Biz biliyoruz sadece sizin cadı olduğunuzu. Bilmeyen mi kaldı? Şeyma Subaşı. Canlı yayında eski eşi Acun Ilıcalı'ya ya şu otel parasını ne yapacağız diye mesaj atan hanımefendi. Her gün boy boş plaj resimlerini bizlerle paylaşan, ne iş yaptığını henüz bilemediğim ama Türkiye'nin en ünlüsü. Cadılar Bayramı kutluyor. Ya 10 lira Müge Anlı'ya gönderseydin keşke de evinde otursaydın. Cadılar Bayramı madem öyle, aranızda para toplasaydınız da İzmir'deki mağdurlara gönderseydiniz. Nerede? Nerede? Nerede o? Nerede? Ya memlekette işte Müge Anlı da var, Şeyma Subaşı da var. Hangisinin arkasından gideceğiniz sizin bileceğiniz iş. Efendim, bir küçük nokta daha var kafama takılan, beni içten içe rahatsız eden. Geçen hafta 15 yaşındaki bir genç kızımız Türkiye Mankenler Kraliçesi seçildi. İsmini cismini söylememe gerek yok. Merak eden internete girsin baksın. Çok da önemli değil yani ismi. Ama bakın, burası çocuk gelinlerin ülkesi. 13-14 yaşındaki kızcağızların neredeyse başlık parası adı altında satıldığı yer. Bunu önlemeye çalışıyoruz. Burası yine çocukların tacize, tecavüze uğradığı yer. Bu coğrafya. Sakınmaya, korumaya çalışıyoruz onları. Peki siz 15 yaşındaki kızı bikiniyle podyuma salıp vücudunu teşhir ettirerek bunun önleneceğine inanıyor musunuz?
Efendim o yaşlarda başlarmış bunun eğitimi. Sanki bale eğitimi ya. Sanki bale eğitimi. Vücudu efendim ona göre şekillenecek, eğitilecek, eğilecek, bükülecek. Ya manken, aşağılamak için söylemiyorum. Mankenlik de onurlu bir meslek. Çok iyi yapan arkadaşlarım da var. Hakkını verenler de var. Teşhir etmeden kendilerini. Ama şimdi o 15 yaşındaki kızı bir hafta sonra iç çamaşırı defilesinde görmeyeceğimiz ne malum? Ya yaşı 15. 15. Hani daha geçen yıl bebekle oynuyordu belki. Kabul etmiyorum, edemiyorum. Ailelerinin de bu yaklaşımını doğru bulmuyorum. Dedim ya, mankenlik yarışmasına sokacağına baleye gönderseydin, piyano eğitimi verseydin, yabancı dil kursuna gönderseydin, 18 yaşını geçince de sorsaydın kendisine, kızım sen ne yapmak istiyorsun, mankenlik mi yapmak istiyorsun? Al buyur ajanslara gir, yarışmalara gir. 15 yaş daha küçük, geleceğini belirlemek için de küçük. Her şey için küçük. Çocuk yahu, çocuk. Ne işi var Mankenler Kraliçesi yarışmasında? Evet. Vallahi iyi oluyor bu programlar. Yani kusuruma bakmayın. Biraz beni böyle sinirli, sert görüyorsunuz. Biraz böyle ağzımdan alevler çıkıyor ama hani benim de ne yapayım efendim, içimi dökmek için başka şansım yok. Mazur görün, affedin ama gerçekten bu konular üzerinde hepimizin ciddi ciddi konuşmaya ihtiyacı var. Son olarak kadına şiddet diyoruz yani, karşı çıkıyoruz ya hep beraber. Gelin arabasından damat telli duvaklı gelini indirip sokak ortasında yumrukladı, tokatladı, yerlere serdi. Eve gitmeyi bile bekleyemedi. Sabırsızlığa bakar mısınız? Allah bu ülkenin çileli kadınlarını esirgesin. Başka diyecek sözüm yok. Görüşmek üzere, hoşça kalın.